Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Evet, iki bin yirmi dört yılına girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, yeni yıl inşallah hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirir. üç bin yüz aboneye de ulaştık. Arkadaşlar benim biraz sıkıntılı, kusura bakmayın. Yani, e, koltukta oynayıp duruyorsam kusura bakmayın. dört bin yedi yüz on eFootball paramız var. Bugün bunları çatır çatır ezeceğiz bakalım. Ee, nasıl bir şey olacak onu da bilmiyorum. Cruyff'u bulana kadar açmaya devam edeceğim. Cruyff'u eğer ki önceden bulursam Ronaldo'yu denemeye çalışacağım bir de arkadaşlar. Haydi bakalım, iki bin yirmi dördün ilk top açılımı geliyor. Nasıl bir top açılımı olacak? Hadi be, Zeppelin yok yukarıda. Ama renkli bir şeyler geliyor. Normal top geliyor galiba. Ya da yanındaki renkli toplardan da veriyor olabilir. İspanya Ligi beş numara. Ah be. Ah. Martinez mi? Inigo Martinez'miş. Renkli top gelmedi. Devam ediyoruz dostlar açmaya. Haydi bakalım. Johan Cruyff'u istiyoruz. Haydi Johan Cruyff, fazla yorma bizi. Zeppelin geldi ama stat renkli değil. Direkt geçtim. Aspas. Paspası verdi abi. Paspastan bir alt olmaz diyoruz. Bir onlu daha patlatıyorum. Gel artık be. Gel artık, fazla yorma bizi be. Aha, renkli mekli bir şeyler oldu. Geldi mi lan? Geldi mi? Pek de anlamıyorum ama. İspanya renkli top verdi. Allah kahretmesin. Forlan. Diego Forlan. Forlan, Forlan, Forlan. Diego Forlan'ı bulduk arkadaşlar. yüz overall'a kadar yükseliyordu galiba. Bende e, Big Time kartı vardı ama bir de buna bakacağız. Bu kartı nasılmış? Atladım. Yana Brahim Diaz'ı verdi. Bir tane normal açacağım bakalım dostlar. Bir tane normal açtık. Evet, bunlar bir şey vermedi. Pacheco. Pacheco'yu ne yapacaksak. Haydi. Bir onlu daha açıyorum. Gelir inşallah. Bir onlu daha patlattık. Aha. Aha, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Geldi herhalde dostlar. Raul'ü de veriyor olabilir. Bir şeyler oldu. İspanya. Raul. Raul'ü bulduk. Lan Cruyff'u vermedi, Raul'ü verdi be. Atladım. Raul takımımıza hoş geldin diyoruz. Bunun da Big Time kartı vardı arkadaşlar. Raul'ü de bulduk. Bir onlu daha patlatıyoruz. Haydi artık Johan Cruyff ya. Johan Cruyff'u istiyorum ya.
Vermedi. Vermedi. Ne yazık ki vermedi. Makis. Son toptayız. Son top. Bakalım ne olacak. Verecek mi, vermeyecek mi? Vermedi. Ah Johan Cruyff'u vermedi. Ah ellerim kırılaydı. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Bir top olmuş otuz bir lira. Benim milletim bunu nasıl açacak? Nasıl açacak? Nasıl açacak? Evet, bir renkli top daha geliyor sanırsam. Cruyff! Johan Cruyff! <laughs> Johan Cruyff'u bulduk. Johan yalnız. Johan Cruyff'u bulduk. Bulduk mu? Bulduk kardeşim. Bulduk kardeşim. Ronaldo için zorlayacağım bakalım diğer toplarda gelecek mi Ronaldo? Johan Cruyff. Hoş geldin takımımıza. Diğer yanındaki adamları satacağım. Kaç oldu şimdi abi? elli oradan, on dört oradan, altmış dört topu üçünü de bulduk. Güzel. Fazla zorlamadı. Hiç Ronaldo tarafından açmamıştım. Bakalım Ronaldo'yu zorlayacağız. Ronaldo gelecek mi dostlar? Allah'ım. Tek attım. Tek attım. Tek attım ama hangisi geliyor? Hadi lan Ronaldo. Ronaldo. Tek atar mıyız sana be? Allah'ım, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Allah'ım Ronaldo. Ha, Ronaldo deyince Allah kahretsin. yedi numara deyince direkt yedi numaraya aklım gittiği için Ronaldo zannettim. N'Golo Kante geldi. N'Golo Kante. İyi. N'Golo Kante'yi bulduk dostlar. Bir onlu daha açtım. Ronaldo için zorlamaya devam ediyorum. Aha. Oğlum. Ne oluyor lan? Koulibaly vermiştir kesin var ya. Bakıyoruz. Kesin Koulibaly vermiştir. Hadi Ronaldo be. Sü. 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 Cristiano Ronaldo. Sü. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Forlan, Cruyff, Raul, Kante, Ronaldo. Sü. İşte bu be. İşte bu be. bin yüz on da bize kaldı dostlar. Ona da bakayım. Şöyle bir tane de buradan açalım. Bir tane açmış olalım buradan da. Aha. Oğlum ne oluyor? Anasını satayım lan. Yok. Parladığına bakmayın. İyi adam vermedi. Allah senin cezanı versin Shimoda. Gelin bunları bir fullleyelim dostlar. Evet dostlar. Çok şükür hepsini fullledik. Bayağı bir G P gitti.
Önemli olan G P değil diyoruz. Şöyle bir bakalım Ronaldo'yu otomatik dağıt dediğinde abi doksan yedi overall'a kadar yükseltiyor. Oyun içinde yüz bir oluyor dostlar. Şimdi bitiricilik doksan bir. Bitiriciliği iyi. Ofansif farkındalık seksen sekiz. Bunlar oyun içinde yükselecekler zaten. Duran topu eşte. Kale farkındalığı demiş. Kale farkındalığından alacağım abi. seksen hız, seksen yedi hızlanma. Bize Ten Hag olduğu için biraz daha hızı yükselecektir. Abi şöyle baktığımda nereden kısabiliriz? Kafa özelliği yetmiş yedi. Zıplama ve fiziksel temas olması lazım şurada. Zıplaması seksen iki abi. Zıplamadan iki tık aldım. Bitiriciliğe versem doksan iki tamam. Böyle daha iyi oldu sanki. Şimdi N'Golo Kante'ye geldik. N'Golo Kante'yi de fullleyelim. Oyuncu ilerlemesi dedik kendisine. Otomatik dağıt. Kante'de doksan dokuz oluyordu galiba. Şöyle baktığımızda defansif farkındalıkları falan, defansifleri çok iyi. Abi alçaktan yüksekten pas fena değil eh işte. Kante'yi de böyle fullleyelim. Geldik Johan Cruyff abi. Johan Cruyff'un yüz üç olduğunu gösterenler, yüz üç olduğunu söyleyenler var. doksan dokuz. Abi Cruyff'e baktığımızda alçaktan yüksekten pas Cruyff'e gitmez bence. Oradan kıssak. Bitiriciliğe bir tık verdik. Bir tık da kafaya versek doksan sekizde kalıyor. Şöyle iki tık pasa verip iki tık da kafaya versek nasıl olur? Kafa yetmiş oldu. seksen beş hız, seksen dokuz hızlanma oyun içinde artacak zaten. Duran topu seksen üç, bitiricilik seksen üç diyor abi. Ama Cruyff bildiğiniz üzere arkadaşlar boşluk kollayan kartı gelmiş. Yani on numara kartı geldiği için Santrafor'da pek iş görmeyecektir. Raul'e geldik abi. Raul de on numara olarak gelmiş. doksan yedi overall oldu. seksen dokuz bitiricilik, seksen beş ofansif haklar. Fena değil. Duran topu kötü, hız ve hızlanma olarak idare eder diyoruz. Raul'ü de böyle fullledik. Geldik Forlan'a abi. Forlan'ın Big Time kartı bile çok işe yarıyor. Bu Forlan'da yüz oluyor yanlış hatırlamıyorsam. doksan yedi yaptık. Ofansif farkındalığı çok iyi. Bitiricilik iyi. Duran topu, yani Forlan'da normalde duran top olurdu arkadaşlar ama Forlan'ın duran topunu kısmışlar biraz. Ofansif farkındalıktan alıp bitiriciliğe bassam bir tık daha. Bitiricilik doksan bir oldu. Şöyle bir yerden kısıp bir yere vermek lazım ya. Böyle doksan altıya düştü abi. Şöyle yapsak böyle olmayacak. doksan yedi, bir tane de kalecilik farkındalığına vereceğiz. Yapacak bir şey yok. O da zıplaması olsun. Şöyle iyi be abi. Haydi gelin arkadaşlar bir de bunları kadroya koyalım. Evet, geldik abi Johan Cruyff. Johan Cruyff'u şuradan Fernando Torres'in yerine aldım. yüz üç. yüz üç oluyormuş lan Johan Cruyff. Ben yüz iki sanıyordum ama yüz iki değilmiş. Geldik abi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'yu kimin yerine alabilirim ben buradan? Şuradan abi baktığımda kimi şutlasam?
Eto'yla çok oynadık. Eto'yu şutluyorum ya. Cristiano Ronaldo'yu geldim böyle aldım. Ve Forlan geldi. Forlan'ı zaten bu kartı Forlan yüz bir oluyormuş. Vay arkadaş, ben Forlan'ı yüz zannediyordum. Baktığımda özelliğine top kontrolü iyi. Bitiricilik doksan beş. Bitiriciliği çok iyi olmuş. Hız seksen beş ki bizim, e, Tenak olduğu için biz de ondan dolayı böyle iyi. doksan altıda şut gücü var. Ölü yaprak var mıydı? Ölü yaprağı da var. Tamam abi ya. Şöyle baktığımda geldim abi Raul. Raul'ü buradan hemen bakıyorum, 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 bakıyorum. Şimdi kimi çıkaracağıma da kararsızım ama Andrea Pirlo'yu çıkardım. Raul ofansif orta sahada da oynayabiliyor. Abi Cruyff de oynayabiliyor o tarafta. Şöyle bir Raul'e bakalım. Sol kanat ve sol açıkta da oynayabiliyor kendisi. Süper yedek özelliği var mı acaba? Bir bakalım süper yedek özelliği var mı? İşte süper yedek özelliği olsa Son Heung-min'in yedeği yapardık kendisini. Ve abi son olarak N'Golo, N'Golo Kante diyoruz. Kante'yi de gelip buradan stoperlerimiz zaten düştü gelmez. Nesta'yı çıkardım abi. doksan dokuz oldu o da. Şöyle baktığımda almadığım, unuttuğum bir adam var mı diye bakıyorum dostlar. Unuttuğum bir adam yok. Gördüğüm kadarıyla. Geldim. Forlan ve Ronaldo yan yana oynasınlar. Şimdi gelin bir de kolektif güce bakalım. Kolektif güç kaç oldu? Abi geldim Cruyff'u buradan Matthäus'un yerine çektim. Ronaldo yüz bir oluyor. Tamam, böyle kalsın Ronaldo. Başka Diego Forlan da yüz bir. Yani üç bin yüz elli dört olduk arkadaşlar. Pek bir etki etmedi. Yani bir sadece Johan Cruyff etti. Johan Cruyff'un özelliklerine bakacak olursak yüz üçlük bakalım neyi var. Dediğim gibi boşluk kollayan oyuncu olduğu için on numara daha çok iş yapacaktır arkadaşlar. Yani ofansif orta sahada daha çok iş yapacaktır. Top sürme doksan sekiz abi. Sıkı top tutma doksan sekiz. Bitiricilik seksen beş. Duran top seksen beş. Falso seksen yedi. Hızı doksan, hızlanması doksan bir. Evet dostlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hedefimiz şimdilik beş bin abone. iki bin yirmi dörtte inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.